Ayrı kameraya aldım iki çifti. Şu anda erkek onu çiftleşmek istiyor. Ama dişi izin vermiyor, bakın şunda. Böyle bir sürü kuş var. Bakın gelenler var hatta. Böyle gelenler var. Mardin olsun falan. Köpek gelmiş. Bak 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 bak, bak şuna bak. Çağırıyorum kuşları ki böyle. Bu arada benim kuşum oldu bunlar, iyice bana alıştılar. Yani bildiğiniz üflüyor. Yani şey yapıyor, ses çıkarıp geliyorlar. Geldi mesela. Erkekler bak, şu erkek dişisini kovalıyor arkadaşlar. Aha, ne oldu? Şunları çekeyim de şu çiftin çiftleşeceği var herhalde. Bak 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 bak. Şunlara bak şunlara. Ya gelen kuşlara bakıyorum ben ama şu anda orada ne oluyor ben de bilmiyorum. Niye çekmeyelim de. Şunlara bakın ya. Güzelliğe bak abi. Şu erkek, şu erkek gençler, diğerleri dişi. Dişi erkekler falan var bak. Hop teyzem iyi çifttir lan. <laughs> Teyzeme kuşa yedim bir uçacağız şimdi. Aha bak bak. Bunlar iki çift. Ha tam şapkayı tak. Bunlar iki çift. Çift bunlar arkadaşlar. Bak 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 bak. Bak bak ekmeği kaptı yedi erkek bu bak. Birbirine çıkmıyorlar. Erkek dişiyi kovalıyor çünkü yavru yapmaları gerekiyor. Çiftleşme sezonu geldi çünkü. Bunlar bir yaz falanlar yavru üretecekler. Bak sesleri bak, duyuyor musunuz? Abi. Duyuyor musunuz? Şimdi diyeceksin abi niye engellemiyorsun? Dişiyi kovalıyor sabahtan beri. Arkadaşlar bilmeyen kişiler bakın. Bunun üremesi gerekiyor. Çünkü bunlar üreyecekler ve neslini devam ettirecek. Şu anda erkek hala kovalıyor, dişi kovalıyor. Hala bir çiftleşme şu an gerçekleşmedi. Oğlum şu dişi de bir sabit dursa çeksek be abi. Tamam neyse, onlar çiftleşeceği yok. Bizim şey gelmiş mi? Karabaş yok arkadaşlar. Karabaş dediğim... Aha! Aha dur bakayım. Olacak, bunlarda bir şey olacak. Bunlarda bir şey olacak. Çıktı üstüne. Kovala abi, kovala. Kovala abi, yakalarsın. Araya sıkıştırırsa yapacak, çiftleşecekler ama. Aha değişik kuş türü gelmiş lan, dur dur. Bunları çekiyorum da çifti. Şu kuşu da çekeyim gençler bir. Anam kuyruk sallayanmış lan o, ben boşu boşuna. Bak şu kuyruk sallayan gençler. Şurada bilmiyorum görünüyor mu? Çok küçük mü bilmiyorum. Görünüyor mu? Çok küçük çünkü ince bir kuş.